Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi zaten Brawl Stars oynuyorum. Hmm. Kolt'la oynamayacağım. Bir de arkadaşlar ağzımda şu an şeker var. Yani sesim size çok net gelmiyorsa çok özür dilerim. Colt'la oynayacağım tabii ki. Şu an kardeşim de yanımda. Evet. <coughs> Takım arkadaşım Spike.
En sevdiğim harita.
Yok ettim. Odaya kadar.
Takımlar ölüyor şu an arkadaşlar.
Şu an çok fazla yüküm var.
Altı yükte ölmüyor yani.
sekiz yüküm oldu arkadaşlar. İlk maçtan win mi geliyor? Bu arada.
Dali var. Dali takım arkadaşı. O, o yükle ölürsem var ya.
Ne yapıyorsun ya? Düzgün çiğne şekeri. Heh. Easy win. Easy win aldık arkadaşlar. Tabii ki de adamla tekrar oyna demeyeceğim. Hmm. Arkadaşlar şimdi de sekiz bitle oynayacağız.
Kutun var, açsana.
Geldi. Lan bir tane vurdum. Evet, yükleri aldım. Yükleri aldım. Yine de arkadaşıma yükle kazandırdım. O da iyidir. Arkadaşlar mikrofonumu kapatıyorum hep. Evet. <laughs> Yok olmak nedir? Nasıl yok olunur? beş saniye dayanamıyor musun arkadaşım? Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sekiz bitin içinden geçtik. Öldün kardeşim.
Ölür. Ölür. Vallahi billahi ölür.
Aga be, win alsaydık keşke. Ama ikincilik de iyidir. Uf, büyük kutu. Arkadaşlar gözünüzün önünde karakter çıkması yok mu ya? Yok. Yok, aynen yok. Zaten çıkmazdı.
Hı hı. Yenilerimizde var zaten o bizim.
Evet arkadaşlar, şimdi de hmm, neyle oynasak? Bence Emz'le oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu kolda arkadaşımız hayırdır ya. Yok oldu. Hop açtım bunu. Ben de bir tane yiyeceğim. Mükemmel arkadaşlar. Öldük. <laughs> Ama yine de iyi oynadım. Hadi aldı onu, helal olsun. Onda oha. Adamlar içlerimizden geçti. <laughs> Arkadaşlar geldiği gibi bir koydu, gördünüz değil mi? Çok iyiydi ya. Bam. <laughs> Ne arkadaşlar, artı aldık. Ben Emz'le düşmüştüm. Hesabım bu şekilde arkadaşlar. Ben de bir şeyle alayım ya. Arkadaşlar mikrofonu kapatacağım. Öyle oynayacağım.
Biz art artistik tarslayan bir arkadaşın da orada içinden geçtik arkadaşlar. Merak etme, ultim var, gel. Attım ultiyi beynine. Tamam, öldüm öldüm. Eksimi alayım. Eksi sıfır. Neyse beş kişi daha öldürelim de bari bir görev yapayım. Arkadaşlar bu tarz videoları beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya iki üç like gelirse arkadaşlar bu serinin kesinlikle ve kesinlikle devamını çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi kardeşim de geliyor. Birlikte oynayacağız.
Arkadaşlar benimki biraz böyle sürpriz olmuş gibi oldu. <laughs> Çünkü annemden zorla telefonu istedim.
Ben şimdi bekleyeceğim onu.
Bağlantı hatası dedi ya.
Arkadaşlar eğer siz de bizimle birlikte oynamak istiyorsanız şurada gördüğünüz I D'yi arkadaşlar, şurada gördüğünüz I D'yi yazıp beni arkadaş ekleyip arkadaşlar ben sizin arkadaş isteklerinizi kabul ederim.
Ama benimki bağlantı hatası diyor.
Ben sizin arkadaşlık isteklerinizi falan kabul ederim arkadaşlar. I D'mi yazıp arkadaşlar ondan sonra bana arkadaşlık isteği gönderin, ben dediğim gibi kabul ederim arkadaşlar. Demek ki internetin yok.
Evet maalesef annem interneti falan kapamış. <sighs> Keşke oyun internetsiz olsa. Ne güzel olur.
Supercell sana gülümsüyor.
Bağlandı. Bağlansana. Bağlandın mı? Bağlandı.
Arkadaşlar otuz taşım vardı. Bir on taş alıp da bunu alabilirdim. Ama arkadaşlar ben gittim.
Çok tatlı değil mi?
Bunu aldım.
sekiz bütün karakterini aldı.
otuz taşa bunu aldım. Arkadaşlar şuraya kadar kasmaya üşendim. Oo. Mega gidiyor. Arkadaşlar önceki sezon.
Eh.
Önceki sezon ellilerde kalmış.
Ha.
Şu rozet paketini almak çok istiyordum ya. İlk defa bir rozet paketim olacaktı ama.
Aa, Byron'ın şeyini gösterdi bana.
İyi hadi ben seni davet ediyorum.
Bekle. Benim dükkanımda ücretsiz bir şey varmış. O Byron'ı üç yüz elli taşa satıyorlar. Alsam mı? Ha? Basayım mı şunu? Aa!
Alamazsın ki.
Al. Güç puanım varmış. Kime versem?
Frank'e.
Frank.
Arkadaşlar size kardeşimin hesabını göstereyim. Var ya karakteri var. Bir tane karakteri var, inanamayacaksınız.
Ben onu bin kupadayken çıkardım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hatta yan yanaydık. Frank'i var. Colt'u var zaten.
Frank Crow'la Crow'um var arkadaşlar benim. Crow'la aynı zamanda çıktı.
Nani'si var. E, Crow'u var gördüğünüz gibi. Ondan sonra başka da bir şey yok. Çok iyi bir karakteri olan.
Maalesef. <gasps> O özel teklifler gitmiş gitmiş jetonlu olan.
Hı hı. Neyse hazır var, hadi çabuk oynayalım.
Bekle, görevlerime <laughs> bakayım. Arkadaşlar. Aa, Frank'te dokuz düşman yok et görevim var.
Hadi senle bir maç oynayıp Aymine kapatacağım videoyu.
Ama iki maç oynayalım.
Hı
Karakter, iki, e, iki karakter yok etmem lazım. Hemen onları yapalım.
hı.
Sonra videoyu kapatıp sonra biz bir daha tekrar oynayalım birbirimize. Ben ortadakilere gidiyorum. Ay bu arada yukarıda Frank var. Aa Bibi, Bibi, Bibi. Bibi'yi gebertsem mi? Bibi, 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 Bibi. Bibi'yi alacağım, Bibi'yi alacağım, Bibi'yi.
Geliyorum.
Aldım Bibi'yi. Poco geldi, Poco geldi. Elif Naz adı.
Aldım aldım aldım.
Yanlış.
Bir geldi. Oha, ne yaptılar?
<laughs> Kaç yedim?
Üç.
Ya son bir düşman yok etmem lazım.
Tamam hadi onu da yapalım. Ondan sonra yeni videoya geçeriz.
Aha. Parmağım çok acıyor.
Sen de yürüdün hep.
Yanlışlıkla sıktım. O yukarıda bir var, kar var.
Yok oldum, yok olma challenge yaptık arkadaşlar. Yine bugün birden bir mermi yiyeceğim. Ve yemedim.
Aa, Mortis, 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 Mortis.
Ama yine de yok oldu o.
altmış dört canı var adamın. Alırsın onu bak. Tek atarsan alırsın onu.
Ama o da bana şu an tek atar.
Diyeceğim de yarısınlar.
Uy ya yok oldum ya. Çok mantıksız oynadım. Ben Rico ile oynayamıyorum.
Şu düşman yok etmeyi başaramıyorum.
Birazdan on beş rütbeden düşeceğim.
Bir eksi yersen. Gel aldım.
Ama bu maçı kazanmalıyız.
En az üçüncü olalım.
Üçüncü olmak bile bana yetiyor.
Bak sen şu bir tane kutuyu al, ben iki tane alacağım. Ben alan vuruyorum çünkü. Sen de alan vuruyorsun.
Aa, aşağıda Gale var.
Ama ben şöyle vuracağım onun için.
Hayır hayır, benim olduğum noktaya taş düşüyor. Allah razı olsun. Bırak bırak bırak, defol git, bırak bırak.
Brock senin var ya, üf. Kesin burada. Burada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vurdum. Öldürdüler onu. Tamam. Aa, bir canı var. Hop sen git şöyle yeğenim.
Aa, çık oradan hemen.
Yedim.
Emz var yukarıda. Emz beni yedi.
Hayır. Ama vuramadım. Hayır ya, şunun canı çok az. Sen bir kişiyi öldürdün mü?
Mm, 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 mm. Ben hiç
<gasps> Lan oğlum, çalının içinden çıktılar ya.
pusucular.
Neyse artı bir aldım.
Tamamlamışım.
Yes.
altı yüz altı jeton katlayıcısı verdi.
Arkadaşlar bir videonun da sizinle birlikte burada sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.